Ben marketlerdeki bu işte e, zorunlu e, ihtiyaç malzemeleri dışında, bu da e, basically şey demek galiba. Gıda ve deterjan dışında hiçbir şey satılmayacak hikayesinin alkol yasayla içki yasayla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Kat'a ilgili değil çünkü o marketlerin içerisinde bir hayli AKP yanlısı marketten var ve bu mesela e, isim zikretmek burada nasıl oluyor bilmiyorum ama birkaç market var ki çok ucuza satan ve her mahalleye yerleşen birkaç market var ki onların işini bir hayli zorlaştıracak. Ki onlar zaten içki satmıyorlardı. Dolayısıyla ben bu hikayenin marketlerdeki bu kısıtlamanın, mal kısıtlamasının içki yasayla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Aksine bunu içki yasayla açıklamak başka bir şeyi örtüyor. O da iktidar içindeki iktidara yakın çeşitli sermaye grupları arasındaki rekabet. Yani bu yasak hangi süpermarketleri en çok ilgilendirecek diye sorduğumuz zaman aldığımız cevap ta bence 2019'dan ve hatta onun öncesinden beri başlayan şey içe AKP'yi destekleyen, AKP'yi destekleyen değil esasında AKP'den sebeplenen sermayeler arasındaki bir kavganın ürünü olabilir. Şeyi hatırlayın Hilal Kaplan'ın bir yazısı vardı gene süpermarketleri hedef alan aracılar kazanıyorlar bundan falan yani o zaman içki tartışması falan yoktu. Bu şey hikayesi market gıda fiyatları enflasyon üzerinden siz AKP'ye zarar veriyorsunuz bu kadar e, beslendiğiniz halde hani AKP'den diyen bir klik var orada. Başka bir klik de bu marketler. Yani e, sadece şeye indirildiğinde bazı ucuz marketlerin sadece gıda ve deterjana indirildiğinde bir hayli soru e, sorun yaşayacaklarını zannediyorum. Ayrıca bir de o malları üretenler ciddi sorunlar yaşayacaklar. Çünkü öyle mallar vardı ki ben onlara şey diyordum, gereksiz eşyalar reyonları. O gereksiz eşyaları şey dışında, market dışında bir yerde bulabilmeniz de mümkün değil. Yani oyuncağı oyuncakçıdan almakla Oyuncakçıda da satılmamış malı şeyde oyuncağı marketten almak farklı şeyler. Dolayısıyla orada da ciddi bir sorun var. Dolayısıyla ben süpermarketlerdeki mal kısıtlamanın kısıtlamasının satılacak mal kısıtlamasının içki yasayla ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Gene biz aynı şey yapıyoruz. Mantıklılaştırıyoruz şeyin kendi mantığımızdan mantıklılaştırıyoruz şeyi. İktidarın bu yaptığını. Bence onun orada başka bir mantığı var. Ben yürüyeceğini de zannetmiyorum. Süpermarketler buna çok büyük itiraz edeceklerdir.